Müminin kendine nasihati, nefse hitap. Seyda Muhammed Konyevi Hazretleri. Cennet ve Cennet Ehli. Allah-u Zülcelal ayet-i kerimede şöyle buyurur. Rabbinizin mağfiretine ve takva sahipleri için hazırlanmış olan cennete koşun. Onlar, o takva sahipleri, bollukta ve darlıkta infak edenler, öfkelerini yutanlar, insanların kusurlarından af ile geçenlerdir. Allah iyilik edenleri sever. Ve çirkin bir günah işledikleri yahut nefslerine zulmettikleri vakit hemen istiğfarda bulunurlar. Allah'tan başka günahları kim bağışlayabilir ki? Bir de onlar işledikleri günah üzerinde bile bile ısrar etmezler. Onların mükafatı Rablerinden bir mağfiret ve altından ırmaklar akan cennetlerdir ki orada ebedi kalıcıdırlar. Böyle yapanların mükafatı ne güzeldir. Ali İmran Suresi yüz otuz üç yüz otuz altı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte şöyle buyurur. Bir melek cennet ehline şöyle seslenir. Ey cennet ehli! Sizin için burada devamlı sağlık vardır. Siz burada hiç hastalanmayacaksınız. Sizin için burada devamlı yaşamak vardır. Siz burada hiç ölmeyeceksiniz. Sizin için burada devamlı gençlik vardır. Siz burada hiç ihtiyarlamayacaksınız. Sizin için burada devamlı sevinç vardır. Siz burada hiç üzülmeyeceksiniz. Müslim. Şunu iyi bilelim ki cennet ve cehennem birbirinin tamamen zıttıdırlar. Cehennem akla gelebilen ve akla gelmeyen azapların, sıkıntıların ve musibetlerin yeri, cennet ise akla gelebilen ve gelmeyen saf nimetlerin, sevinçlerin ve mutlulukların yeridir. Onun için cehenneme karşı korku, cennete karşı da ümit hislerini geliştirmek ve bu hislerle nefis ve iradeyi kötülük ve şer yolundan çevirip takva ve hayır yoluna sevk etmek lazımdır. Cennette yalnızca ölüm ve ayrılığın olmaması, hastalık, ihtiyarlık ve fakirliğin bulunmaması yeterli nimetler iken, bunların yanında gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, aklın tasavvur edemediği ve hayalin yetişemediği nimetler vardır. Nitekim Allah-u Zülcelal Secde Suresi on yedinci ayet-i kerimede şöyle buyurur. Hiç kimse kendisi için ne gibi göz kamaştırıcı nimetlerin hazırlandığını bilemez. Cennetlik kadınlar da erkekler de otuz üç yaşındaki gençler gibidirler. Anlatıldığına göre cennetlik bir kadın eğer gökten avucunun içini gösteriverse gökle yer arası aydınlanıverirdi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cennetlikler cennete ve cehennemlikler de cehenneme girince cennetliklere şöyle seslenilir. Ey cennetlikler! Allahu Teala size bir şey vaat etmişti. Şimdi onu gerçekleştirmek istiyor.
Cennetlikler bu çağrıya şöyle cevap verir. O vaat nedir ki Allahu Teala bizim amellerimizin sevap kefesini baskın kılarak yüzlerimizi ağartmadı mı? Bizi cennete koyup cehennemden uzaklaştırmadı mı? Bunun üzerine perde kalkıverir de cennetlikler onu görüverirler. Nefsimi kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki cennetliklere verilen hiçbir şey onun cemalini görmek kadar güzel olmayacaktır. Müslim. Hikmet ehli zatlardan birine göre sevap kazanma yolunu göre göre dünyaya dalmak cahilliktir. Sağlayacakları sevabı bile bile amel işlemek için gereken gayreti göstermemek acizliktir. Cennetteki rahatlığı ancak dünyada Allah-u Zülcelal'in emir ve nehilerine uymakla tadabilir. Cennet zenginliğinin sefasını ancak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yolundan gidenler, salih ameller işleyenler ve dünya muhabbetini, heva ve hevesini terk edenler sürebilir. Hülasa olarak Allah-u Zülcelal azamet sahibi olduğundan yarattığı cennetin de ne kadar güzel olduğunu ancak kendisi bilir. Bütün bu yazılanlardan da anlaşıldığı üzere günahlar insanı cennetten uzaklaştırır, salih ameller ise insanı cennete yaklaştırır. İnsan bu hakikati bilirse ne kadar çok amel yaparsa yapsın yine de azdır. İnsan daima cenneti talep etmeli, bunun için de salih amel işlemeli ve günahlardan uzak durmalıdır. Öyleyse nefsimize şöyle nasihat edelim. Ey nefsim, cenneti ve cennette ne gibi nimetlerle karşılaşacağını anladın. Fani olan bu dünya hayatında dikkat etmez, heva ve hevesine uyarak yaşarsan cennet nimetlerinden mahrum kalırsın. Şunu iyi bil ki cennet ve cehennem birbirinin tamamen zıttıdır. Cehennem akla gelebilen ve akla gelemeyen azapların, sıkıntıların ve musibetlerin yeri, cennet ise akla gelebilen ve gelemeyen saf nimetlerin, sevinçlerin ve mutlulukların yeridir. Ey nefsim, söyle, hangisini istersin? Sonsuz mutluluğun yeri olan cennete müstehak olup Allahu Zülcelal'in cemaliyle müşerref mi olmak istersin? Yoksa cehenneme müstehak olup şeytanlarla beraber azap mı görmek istersin? Elbette cennet nimetlerini ve onun cemalini görmek istersin. O halde Allahu Zülcelal'in istediği gibi yaşa. Unutma, cennetliklere verilen hiçbir şey onun cemalini görmek kadar güzel olmayacaktır.